Çıkaramam. Yani çıkan silahları kullanamıyorum.
Üstümüzü inşa ediyoruz.
O yüzden umarım mesela malikane lootlarında falan bana gidip doktor falan vermez.
Ben biraz üstümü çok güçlü yaptım. Neyse bakalım, ziyaretçi kutusu diye bir kutu var.
Testere falan verse ya da zırh verse benim için çok daha iyi.
Açıyorum, açtım. Bakalım ne çıkacak, dur.
Hemen abi şöyle takasla gelmiş. Takasımızı da yapalım.
Açamadım arkadaşlar, oyun kasıyor.
Takastan ne veriyordu bu arada? Onu da unuttum. Umarım işimize yarayacak bir şey veriyor.
Ne çıktı görünmedi.
Tamam. Devasa kediyi aldık abi.
Neyse dur.
25 tane yerimiz oldu.
Bakalım bu çıkmış.
Gerçekten bayağı bir işimizi görür. Şöyle hemen seviye 5'e de geçtik abi.
Nasıl oğlum?
Çok güzel. Bayağı bir benzin yanlışlıkla harcamış olabilirim ama neyse, yapacak bir şey yok.
Aynısı işte.
Hemen şöyle metalleri de koyalım. Yapabileceğim bir şey var mı? Bir ona bakmak istiyorum. Şu anda yapmam gereken bir şey aslında radar yapabilirim ya.
Yok yok. Bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı.
Çünkü malikaneyi bulamadım ama biraz gezinmek daha iyi.
Bu çıktı ya.
Çünkü zaten gezinmeye ihtiyacım var. Daha fazla yakıt bulmam gerek.
Hadi bu çıktı, bence bu çıktı, bence bu çıktı.
Abi burada bak malikaneyi buldum bak. Direkt buradaymış. Haritadan da zaten yerini görmem lazım.
Arkadaşlar başladım.
Biraz yakınlaşayım da haritada yeri açılsın ve yanında iki tane medkit yeri var. Bu inanılmaz iyi oldu çünkü ayıları bildiğiniz üzere ben mızrakla kessem çok zor.
Arkadaşlar oyun çok kasıyor.
Yani her türlü hasar yiyeceğim.
Bir yandan da kuştu.
O yüzden bandaj kullana kullana keseceğim mecburen. O yüzden bunların gelmesi çok iyi oldu. Şöyle bir tane daha hastane yeri vardı. Bir dakika, şurayı ben bir açayım.
Tın tın tın.
Bu arada 3 tane bina yan yana spawn olmuş.
Ta ta tın tın tın.
Şansa bakar mısın? 3 tane bina yan yana. Aslında burayı da lootlayabiliriz de şu an lootlamayacağım. Ya da lootlayayım ya. Bir dakika, hazır gelmişken lootlayayım. Yani bandajım var, yemeğim var. Niye lootlamayayım ki? Hatta şu yemeği yiyeyim, açlığımı fullleyeyim. Hızlıca burayı lootlayalım. Zaten bildiğiniz üzere ilk seviye çok kolay oluyor. Ve ilk seviye sizi çok öne geçiriyor. Çünkü bildiğiniz üzere kültist geme ihtiyacım var. Yani bu kırmızı yakuta ihtiyacınız var ve onu buradan direkt elde edebiliyorsunuz. Ama onlar bana fazla vuruyor sanki biraz ya. Biraz sakin olabilir miyiz?
Öldür öldür öldür.
Bana vurmazsanız sevinirim. Zaten canımın azalması durumunda direkt bandajı kullanacağım. Hiç sıkıntı yok o yüzden. Tamam güzel abi. Hemen üst kata doğru çıkalım. Buradan hem en iyi sandık gelecek. Oradan belki zırh falan gelir. Zırh falan gelirse de işimi çok güzel görür. Burada canım azaldı. Ben ne olur ne olmaz bandajı kullanacağım. Canımı fulllesin. Şöyle hemen bunları kesmeye devam. Ama arkadan okçu sıkıyor işte bak. Çok büyük sıkıntı bu. Diğerleri oyalarken okçu sıkıyor. O yüzden önce okçuyu kesmem gerekiyor. Ve bayağı bir canım gitti. Bir dakika, ben bir daha bandaj kullanacağım. Bayağı bir bandaj kullandık. Ben bunları normalde ayıyı harcayacaktım ya. Neyse, yapacak bir şey yok. İlk önce şunu kessem mükemmel olur da bak. Diğerleri geliyor hemen, görüyor musunuz? Hemen korumaya geliyorlar. Okçu zaten çok vuruyor. Bak yine canım gitti. Abi öleceğim burada. Umarım bir tane vurmaz. Tamam, canım çok azaldı. Hemen bir bandaj daha kullanacağım. Bütün bandajlarım bitti. Neyse son kat kaldı galiba diyecektim. Bir tane daha varmış. Şöyle yapacağım abi bak. Baltalıyı yanıma çekeceğim. Önce baltalıyı keseceğim, sonra diğerini keseceğim. Gelin abi şöyle. Ama baltalı da bana vuruyor ki. Baltalı biraz sakin olabilir misin? Tamam. Bayağı bir canımız azaldı ama. Çok sıkıntı şu an işimiz. Şu yemeği yiyelim abi, biraz canımız dolar belki.
Arkadaşlar şimdi 220.
Şöyle oku kaçırsın abi bu, tamam mı?
evdeyiz.
Kaçırmasını sağlayalım. Sonra ben etrafta dönerek keserim. Biz öleceğiz bu arada. Canımız çok az kaldı. Çok az kaldı canımız. Devam etmeliyim mi bilmiyorum.
Hiç daha canımız gitmedi.
Ve gelin abi baltalıyı çekip aslında son olanı kesmek mantıklı da baltalıdan da hasar yiyorum ki ben.
Arkadaşlar güzel.
Bazen hata yapıyorum.
Şu an
Hata yapmamız gerekiyor.
belki şu kilişi varsa alabilirim.
Tamam bak ilk baltalıyı kestik. Şöyle diğeri de gelsin ama okçu beni görmesin. Tamam, okçu beni görmedi.
İnşallah kili vardır, varmış.
Ama ben okçudan her türlü hasar yiyeceğim ya.
Aldım.
Çok zor. Aa, baltalı bana vurdu. Ben dönsem mi?
2-2 yapalım.
Bir dakika, yanında bir tane daha medkit yeri vardı. Ben gideceğim oraya. Oradan medkit alırsam burayı temizleyebilirim. Zaten az kaldı. Şöyle hemen biberi yiyip hızlıca oraya koşacağım.
2-2 yaptım.
Neredeydi o medkit yeri? Abla bak şu yanda. Burada ne kadar fazla bina spawn olmuş.
Tarıyoruz tarıyoruz arkadaşlar orada.
Baksana her yer bina. Bir tane kurt vardı, o bana saldırmadı umarım. Tamam içeri girin.
Arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı unutmayın.
Hatta çekti bak, çok güzel abi. Şu bandajı da alalım. Metalleri de alalım. Bildiğiniz üzere bu sandalyeler çok fazla metal veriyor.
Bitkiler ve Brainrotlar diye bir şey var.
Burada bunları kesinlikle alalım. Buradan birkaç bandaj çıkarsa mutlu olurum. Tamam, bir tane bandaj çıktı. İki tane bandaj yeter herhalde bize.
Onunla oynayabiliriz arkadaşlar.
Ölmeyiz. Zaten canımız da kek saatine indi.
Oynamamı istiyorsanız yorumlarda yazın.
Hatta şuradaki sandığı da açalım. Bu sandıktan da tabii ki de tohum çıkıyor. Zaten bize bir şey çıkar mı? Çıksa da kullanamayız zaten de.
5 5,5 6 like gelirse oyunu oynayacağım arkadaşlar.
Neyse. Hemen hızlıca geri dönelim. Hızlıca o malikaneyi lootlamam lazım. Oradan umarım zırh falan çıkar ya da testere çıkarsa Çok iyi. Çünkü odun kasmam biraz uzun sürüyor.
5 ya gelirse de oynarım.
Bana bir de o tokmaktan lazım. Çünkü bildiğiniz üzere dikenli tokmak var.
Sıkıntı olmaz.
O mızraktan çok daha iyi. Onu çıkarırsam aslında onu kullansam çok daha fazla vuracağız. Da o nereden çıkıyor hiçbir fikrim yok. Yani şansa mı çıkıyor, sandıktan mı çıkıyor hiçbir şey bilmiyorum onun hakkında. Şöyle bakayım, bitirdik mi? Yok, bir tane kalmış. Tamam, arkadan okçu sıkacak büyük ihtimal bana. Şunu ben bir kendime doğru çeksem tamam mı? Sonra okçuyu kessem. Şimdi bandaja gerek yokmuş diyebilir miyim? Yo, şu an ne yapıyor abi bunlar, ne böyle üstüne çıkmış okçu. Ölmem bu arada, tamam ölmedim değil mi? Bitti mi? Bitti mi? Bitti, bitmemiş. Bitmemiş. Dur ben bandaj kullanacağım abi. Ne olur ne olmaz. Bunun zaten son wave olması lazım. Bunları kestikten sonra direkt hemen hızlıca loot'umuzu alacağız. Bu bug'a girdi. Tamam kestim şunu. Bunu da kestik. Hemen gel mızraklı seni de keselim. Aa tamam, mızraklı öldü. Tamam güzel. Hemen abi şuradaki lootlarımızı alalım. Game of the Forest'ı da alalım. Kültistleri de alalım. Bunlar bizi bayağı bir hızlandıracak. Ekstra gün atlayacağız bunlar sayesinde.
Hayır arkadaşlar, gitmemiz az kaldı.
Şuradan bedava elmasımızı alalım. Bedava elmas buldum mu hiç kaçırmam abi. 5 tane elmas aldık bedava.
Ama 240.
Hemen en iyi sandıktan açıyorum abi.
wave'e kadar geldik.
Umarım pompalı çıkmaz. Umarım pompalı çıkmaz. Pompalı istemiyorum lütfen. Lütfen pompalı gelmesin. Lütfen. Aa testere geldi. Çok iyi abi. İnanılmaz iyi oldu bu bizim için. Testereyle birlikte çok hızlı odun kasabileceğiz. Hemen base'e dönelim. Ama base'e dönmeden önce biraz etrafı lootlamaya devam edeceğim. Çünkü kesem tam dolmadı. Ne kadar fazla metal toplarsam o kadar iyi. Aa bandaj buldum. Çok güzel abi. Bandaj lazım bize.
Arkadaşlar ölmek üzereyiz.
Stronghold'da 20 dakikaya tekrardan açılacakmış ama ben bir daha Stronghold'a girmem diye düşünüyorum. Çünkü mızrakla bitirmeniz bir daha çok zor. Yani bayağı bir bandaj harcamamız lazım ve o kadar bandajımız kalır mı bilmiyorum. Şöyle bir dakika bak, ben şu garip binaya girmek istiyorum. Şu garip binada benim bildiğim çok fazla loot var ama çok fazla şu adamlardan da var.
Arkadaşlar ölüyoruz arkadaşlar.
O yüzden dikkatli olmam lazım.
Çok az kaldı.
Bakayım bir.
Canımız çok az arkadaşlar.
Bak mesela içeride bir tane adam var. Burada ne var? Şöyle şurayı açtım.
Ölmek üzereyiz.
Burada güzel bir loot var mı ya?
Az kaldı ama biz de güçlüyüz.
Buranın olayı ne? Ne var mesela burada? Mermi var. Mermi benim işimi görmez.
Tutabiliyoruz wave'leri.
Şuradaki kömürü aldım. Şöyle bakayım bak, güzel şeyler almış.
250. wave'e kadar gelmem lazım.
Bak burada tokmaklı adamlar var. Burada ne var? Aa burada bir garip bir işaret var.
200. wave'e gelirsem yeni bölüme geçmek istiyorum.
Dur. Oraya girmeden önce şurada bir tane adam vardı. Onu kesip orayı lootlayacağım. Gel abi buraya.
Ama bu bölümde belki geçemeyebiliriz ama
Ama bu tokmaklı. Bu tokmaklı. Çok vurur bu. Çok vurur. Bu çok hızlı hareket ediyor bir de bu. Dur dur dur, kes şunu.
onu ya da dur.
Tamam kestim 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 kestim.
O değil.
Burada bir sürü dolap var. Bu dolaplardan güzel bir şeyler çıkar umarım. Açtım abi.
Bitkiler vs Brainrot videosu gelir yakında.
Yarısı boş çıktı. Bu ne ya? Ben ne umutlarla gelmiştim buraya. Hemen şu sandığı da açalım ve ardından dönelim base'imize. Şu sandıktan da güzel balta çıktı zaten, bizde var bundan. Bura nere? Aa bir tane daha sandık var burada. Buraya da geldim abi. Bu sandığı da açalım hemen hızlıca.
Arkadaşlar oyun oynarız.
Buradan ne veriyor? Buradan yine tohum geldi. Ama kurt spawn oldu abi. İçeride olduğundan dolayı kurt spawn oldu. Bu ne mermisi? Tabanca mermisiymiş. Tamam, bizim işimizi görmez. Bizde sadece mızrak var. Hemen base'imiz nerede bizim?
Hayır arkadaşlar ölüyoruz arkadaşlar.
Base'imize hızlıca yola çıkalım. Hemen şöyle metallerimizi, yakıtlarımızı vesaire koyalım.
Zor zor tuttuk.
Burada kaç tane metal kasmışız? 100 tane metal kasmışız. Şöyle hemen hızlıca yakıt yaptım.
Arkadaşlar öleceğiz.
6'ya geçmem de gerekiyor bir yandan.
Arkadaşlar ölüyoruz.
Şimdi ben bir sonraki crafting'i yapacağım ama bir sonraki crafting'i yapmak için odun kasmam lazım.
Öldük. Neyse.
O yüzden testereyle hemen odun kasalım.
Bu nasıl 250.
Odun kastıktan sonra gideceğim, bir sonraki yatağı yapacağım ve bayağı hızlıca gün atlayacağız.
wave'e kadar gelebiliyor ya?
Hemen bir sonraki crafting bench'ini yaptım.
Ama adamlar çok güçlülerdi.
Bir sonraki yatak için bizden 20 tane odun istiyor.
Olabilir.
Hemen onu da kasacağım hızlıca.
Şöyle 500'ü alalım.
Ve ardından ekstra gün atlamaya devam edeceğiz. Bir sonraki çocuğu mızrakla kurtarmaya çalışacağım.
İki tane kili var.
Bir sürü bandajım var dediğim gibi, o bandajları ona harcayacağım. Ve son çocuğu da gideceğim abi, ayı tuzaklarıyla kesmeye çalışacağım.
Hadi saldırın.
Çünkü bildiğiniz üzere son çocukta 6 tane ayı var.
Güzel.
Bayağı bir ayı tuzağı spamlayacağım oraya. Bu arada ben ağaç kestim. Odunlar nereye geldi? Aha buraya girmişler. Bir anda bütün odunlar nereye gitti? Bir sürü bir sürü kapan koyarsanız ve 6 tane olması lazım. 6 tane kapanı koyarsanız ayıların hepsi ölüyor. Yani bir tane ayıyı getirdiniz mesela, 6 tane kapanı ard arda değerse ayı ölüyor. O yüzden bir sürü bir sürü kapan yapacağım ve gideceğim o son yerde 6 ayıyı da böyle sıra sıra kendime doğru çekeceğim. O kapanlarda öldüreceğim. Yani taktiğimiz o olacak.
Vurun arkadaşlar.
Şöyle hemen bir sonraki yatağı da yaptık abi, çok güzel.
Vurun. Helal.
Ekstra gün atlayacağız yine.
O düşebilir, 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 düşebilir.
Şimdi son çocuğu kurtarmaya gideceğim ama bu çok zor olacak. O yüzden biraz dikkatli olmam lazım. Hemen şöyle yola çıkalım.
Düştü, düştü, düşmedi, düşmedi abi.
Buradan hemen biberlerimizi de yiyelim.
Biberler çok hızlandırıyor zaten bizi. Bu arada biberlerle ilgili bir tane taktik görmüştüm. Şu biberleri yanınıza alıp da kullanabilirsiniz. Mesela bak, biberi yedim. Efekti bitti ve etrafta başka biber yok. O yüzden yapacağım bir şey yok. Ama bakın, buraya mesela biber koydum. Kendi çantamdan çıkarıp biberi yediğim için yeniden hızlı bir şekilde devam edebiliyorum. O yüzden aslında bunları yanınıza alıp kendinizi daha da hızlandırabilirsiniz. Bu da sizlere öyle bir tüyo olsun. Ama bir dakika, şuradaki metalleri almam lazım. Metale hala ihtiyacımız var. Özellikle yakıta hala ihtiyacımız var. Seviye 6'ya bile daha gelemedik. Şu an burada kaç tane kurt saldırıyor üstüme. Şuna bakar mısınız abi? Ayı kesmeye geldik, kurtlar saldırıyor. Öleceğim ben burada. Ben ölüyorum. Bir dakika, bandaj kullanacağım. Abi bak, dediğim oluyor işte. Kurtlar ard arda geldikleri için birbirlerini ittiriyorlar ve ittirince sizin taktiğiniz aslında bozuluyor. Taktik işe yaramıyor. O yüzden ard arda kurt varsa direkt kaçın abi.
Arkadaşlar, sandık gelmiş.
Hiç uğraşmayın.
Sandık etkinliği.
Bir tane bandajımız da sağ olsunlar boşa gitti. Da ben bunları nasıl keseceğim?
Hemen şöyle açıyorum ben.
Baksana, bunlar gitmiyor ki buradan. Şöyle kaçsam gitsem. Yani ne yapacağım bilmiyorum şu anda.
Bütün sandıkları açıyorum arkadaşlar.
Beni kovalamayın artık. Peşimi bırakın ya lütfen. Aa bak, ayılar burada. Ama bir yandan kurt da saldıracak. Ne yapacağım ya ben?
Çocuğa yardım etmeyeceğim. Direkt sandıkları açıyorum ben şu anda.
Bakayım ayılar burada mı? Aynen, ayılar burada da. Abi kurtlar saldırıyor. Sonra geyik saldıracak. O saldıracak. Bu saldıracak. Ne yapacağım ben? Neyse, en azından bari etraftan malzeme toplayayım. Çünkü malzemeye zaten ihtiyacım vardı. Yakıta vesaire ihtiyacım var. Aha dur. En sevdiğim evden var da evin yarısı yok abi. Bir de bizim base'de saldırı oluyor şu anda ya. Bir de onunla uğraşacağız. Böyle sandığı açtım, buradan elmas çıktı abi. Güzel. Bedava elmas da kasıyoruz bir yandan. Zaten bu videoları çekerken bayağı bir elmas topluyorum artık yani. Cyborg'u ne zaman alırım bilmiyorum ama bayağı bir uzun sürecek gibi. Hemen hızlı base'e döneceğim ama base'de saldırı vardı en son ya. Beni öldürmesinler orada. Umarım kendi base'imde de ölmem yani. Okçular falan geliyor bu wave. O yüzden biraz zor. Şöyle hemen okçuları arkadan alıp keseceğim abi. Şu an beni göremedi bile. Farkına bile varamadı benim geldiğim. Hemen kestim bunu. Şunu da kestim abi. Bir tane daha okçu var mıydı? Sanki bir tane olması lazım. Kim bilir nerede saklanıyor da. Tamam, bunu da kestik abi. Güzel. Şu an bayağı rahat kesiyorum. Okçu olmadığı sürece zaten çok kolay. Tek sıkıntı okçu. Aha bak, okçu da buradaymış. Ama okçu kardeş, nereye bakıyorsun? Bana sıkman lazım. Aynen. Hemen şunu kestik abi. Güzel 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 temizledik. Ekstra kültist gem de geldi. Bununla ne yapabiliriz? Aslında gidip şey yapabiliriz. Bir şey değil mi? Yakıt bulmak yerine bu oil drill'i yapsak acaba ateşi yakıyor mu? Eğer öyleyse aslında bunu kullanabiliriz. Bir dakika, odun kasıp deneyeceğim abi ben bunu. Zaten bayağı bir loot toplamıştım. Biraz da bayağı bir yakıt buldum. Ben direkt bir sonraki ateşe geçebilir miyim? Bir dakika, şöyle hemen bunları koyalım. Geçerim ya, tamam, rahat bir şekilde geçerim zaten. Oil barrel falan vardı. Nereye gitti o? Aha da bak, şuraya kadar yuvarlanmış. Şunu koyalım. Bu zaten bayağı 20 tane arttırıyor. Güzel. Bir sonraki ateşe de geçtik. Ama üstüme yıldırım çarptı. Abi yani bunların hepsi bana mı denk gelir ya? Vallahi böyle iş mi olur? Bir tane kültist gem'i yapacağım. En mantıklı şey herhalde oil drill. O yüzden oil drill yapacağım gidip.
Arkadaşlar,
Ya bir dakika, gündüzken ben çocuğu kurtarayım ya. Ben niye böyle işlerle uğraşıyorum? Yemeğim de bir tane kaldı ama herhalde bir tane yemek yeter diye düşünüyorum.
Steal Brainrot mu Grow a Garden mı?
Hemen biberlerimizi yiye yiye yola çıkalım.
Bence Steal Brainrot ama o bitkiler ve Brainrotlar Steal Brainrot'tan daha iyi bence.
Çünkü ayıları mızrakla kesmek çok zor olacak. Yani bayağı bir hasar yiyeceğiz. 3 tane bandaj herhalde yeter diye düşünüyorum. Burada bak, 2 tane biber yan yana spawn olmuş. Mükemmel bir şey ya. Ben bunu artık canımı alıyorum.
Ama siz bilirsiniz.
Canımı almak bayağı bir mantıklı.
Arkadaşlar, Steal Brainrot videosu bitkilerden sonra gelebilir.
Ayıları gerçekten aşırı hızlandırıyor. O yüzden speedrunlarda kesinlikle kullanılması lazım. Aha bak, burada bir tane ayı var ama bak, teke tek gelmeniz lazım. Gel bakayım ayı. Ayıyı kesmem ne kadar sürer? Bir şeyim çok vuruyor. Ayı kurt da vuruyor bir yandan. Aa bak, ama sıkıntı bu işte bak. Sadece ayı olsa bir dakika, ayıları şu tuzağa düşürerek kesebilirim bu arada. Tamam, dur öyle yapacağım abi. Garibanlığa bak ya. Ne yapıyorum ben? Dur şuradan bir yemek yesem mi? Yemek yemeyeyim. Bandaj kullanayım abi, ne olur ne olmaz. Şu an ayıyı kendime doğru çeke çeke şuradaki tuzağa düşüreceğim. Sonra tuzakta öldürmeye çalışacağım. Tamam, tuzaktan hasar yedi. Bir şey mi? Bayağı mantıklı ha bak. Bak bu tuzaklarda da kesebiliriz. Hemen abi bir daha düşürürüm tuzağa. Bir yandan kurtu da kesiyorum ama bir dakika, ayı yetişmeye başladı bana. Ayı bana yetişiyor şu anda. Tamam, bir daha vurdum abi. Kurt da ölecek birazdan. Şu an iki tane tuzak yan yana gelmesi çok iyi olmuş. Ayıları full böyle çekip de kesebilirim ama üstüme yıldırım çarpmazsa çok sevinirim ya oyun. Yani benim üzerime mi oynuyor bu oyun ya, ben anlamadım. Dur. Şunu hemen bir daha tuzağa düşürdük ama düşmedi tuzağa. Alo ayı. Ayı.
Ayı, ayı, ayı çok yakın. Ayı çok yakın. Ayı çok yakın. Ayı çok yakın. Vurdu bana. Bandaj kullanacağım abi. Bandaj kullanacağım. Acaba mızrakla keser miyim? Bir dakika, mızrakla direkt alacağım. Tamam, kestim. Kestim ama kurt geldi abi. Bu ne? Senin yanında promosyon mu yolladılar seni? Bu nasıl iş ya? Tamam, ilk ayıyı kestik. Bayağı bir zorlansak da en azından kesebildik.
Ha, öldük ya.
Şimdi diğerine de aynı taktiği yapacağım. O tuzak taktiğini yapacağım. Gel abi ayı buraya. Tamam.
Neyse dur, ikili şey alırım hemen.
İlk tuzağına düş. Şöyle ilk tuzağa düşürdük. Yarı canını falan tuzakla alıp sonra mızrakla dalmak bayağı bir mantıklı.
Tamam, güzel.
Şöyle hemen bir daha tuzağa düş.
İki tane şey aldım.
Sonra gel burada üçüncü tuzağa düş. Hemen şöyle burada dönmeye devam et. Ama dönünce işte olmuyor bak. Dönünce tuzağa düşmüyor. O yüzden düz bir şekilde koşup sonra tuzağa düşürmem lazım herhalde. Gel buraya mesela. Şöyle hemen şuradaki tuzağa bir daha düş. Tamam abi, bir tane hasar vurduk. Tamam, böyle böyle yapa yapa keseceğim abi ben bunu. Ama mesela 6 tane ayıyı bunu yapmak o kadar uzun sürer ki. O yüzden 6 tane ayıyı bildiğiniz üzere tuzak taktiğini kullanacağız.
Yemek Sepeti'ndeki sepetine göre 100, 150, 200 TL indirimlerle Burger King'den küçük büyük ne söylersen söyle, keyfin yerine gelsin.
Şey aldım. Dın bitti. Dın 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 bitti. Dın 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 bitti. İkinci top çok güçlü. Tek atıyor hepsine bak. Doğru ama ölüyor.
Mesela ayıdan hasar yemeden mızrakla vurabiliyor muyum? Bir dakika. Bir denemek istiyorum ama olmuyor. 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 Canım bir. Canım bir. Canım bir. Abi bir sen eksiktin. Bir sen eksiktin, tamam mı? Bir sen eksiktin kurt kardeş. Yani bir de seninle mi uğraşacağız? Abi ne yapacağım ya? Şu an geyikle mi uğraşayım? Onunla mı uğraşayım? Bununla mı uğraşayım? Ne yapacağıma karar vermem lazım. Bir yandan yanımda kurt da spawn olacak. O yüzden ben base'e döneceğim abi. Bir sonraki gün bunu hallederiz. Hatta bir şey değil mi? Diğer çocuğu kurtarmak için hazırlıklara başlasam mı şimdiden? Tuzakları falan yapayım. Baksana arkamdan kaç tane kurt geliyor. Kaç tane kurt geliyor? Abi bunlar ne ya? Kaç tane kurt var burada? Şöyle çantamdan biberleri çıkarıp base'e hızlıca gideceğim. Baya mantıklı bu arada ya. Vallahi bu biberler inanılmaz hızlandırıyor oyunu. Bu biberler olmasa video bir iki katı daha uzun sürebilirdi. Hemen bak geliyorum abi buraya. Kendime bir sürü ayı tuzağı yapıyorum. 8 tane vesaire yapmam lazım. Hepsini yapın abi. Zaten 8 tane yapabiliyorsunuz. 8 tane yapın. Bir zararı olmaz size. Şimdi abi kendime bir dakika, şu neydi? Gece saatini de yapacağım. Kaç dakika kaldığını öğrenmem lazım. Eğer onu öğrenirsem çok daha hızlı bir şekilde halledebilirim. Kaç dakika kalmış? 18, 17 saniye kalmış. O zaman hemen gidelim. Son çocuğu kurtarabiliriz artık. Bir de kendime yemek yapmam lazım dönüşte. O ayıların etlerini alır. Onlarla da bir güzel yemek yaparız. Abi böyle bir şey olabilir mi? Ya gördünüz mü? Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Ya oğlum önümde spawn oldu. Önümde önümde. Ya şaka gibi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya hepsi bana mı denk gelir? Ağlayacağım, oturacağım, ağlayacağım. Zaten yarım saattir ayıyla uğraşıyorum. 3 gecedir ayı kesmeye çalışıyoruz. Bir yandan kurtlar saldırıyor. Bir yandan ayıyla uğraşıyoruz. Vallahi Allah kolaylık versin. Gel abi gel. Ayı kardeş gel. Ama kurt benim peşimi sal artık ya.
Orayı kırılır.
Şu ayı gelsin abi.
Şeyler gidecek, şeyler gidecek.
Ayıyı ben hemen yeniden tuzağa düşüreceğim.
Hayır.
Hatta kurtu da tuzakla keseceğim. Ama ayı baksana artık akıllandı herhalde.
Aşağı düştü. Aşağı düştü. Ben ne yapacağım?
Tuzağın yanından geçiyor. Gel abi şuraya. Aa bak mis gibi tuzak var. Sen düş bakayım kurt kardeş.
Neyse bir şey olmaz.
Hatta ilk önce seni keseceğim. Gel seni ben mızrakla keseyim ya. Ben hasar yemeden kesebilirim zaten seni. Gel buraya, hemen kestim bunu. Benim asıl sıkıntım ayı. Ayı gel bakalım buraya, hemen ayıyı tuzağa düşürelim. Hatta ayı tuzağını kullansam mı ya? Ya da gerek yok. Ayı tuzağını kullanmayacağım. Direkt zaten doğal tuzak var. Baksana direkt doğayla öldürüyorum ayıyı. Aslında var ya, silah kullanmadan da oyunu bitirebilirsiniz de çok zor. Ama kurtları kesemezsiniz mesela silah kullanmadan. Hiç mesela balta kullanmadan ayıları falan kesebilirsiniz de. Dur ya, ben bu ayıyı direkt mızrakla keseceğim. Heh tamam sonunda ya. Hemen şu etlerini alın, bunlar bana lazım olacak çünkü yemek bitti. Burada bir sürü kurt falan kesmiştik. Bunların yemeklerini alalım. Bunlar bize lazım abi. Acaba benim o şey Yerine otomatik yemek yeri yapabiliyor muyuz ya? Acaba onu mu denesem?
Arkadaşlar bu videoda 300 oyuncuya kadar gelmeye çalışacağım.
Çünkü otomatik yemek yeri yapsak bayağı iyi olur bizim için. Yani tam olarak otomatik olmaz ama gidip etleri sadece kendim getiririm.
Ama çok zor.
Şöyle hemen çocuğu da kurtaralım. O en iyi sandık var bu arada. Üçüncü üçte benim bildiğim en iyi sandık olmuyordu. Umarım silah gelmez. Lütfen silah gelmesin. Lütfen silah gelmesin. Testere geldi. Abi ya bende var zaten bu. Ya keşke başka bir şey dileseydim. Ne yapacağım ben bunu? Şu eti bırakayım da gideyim bari Gem of the Forest alayım ama testere çıkması çok kötü oldu ya. Zaten var bende bu. Hemen abi şu çocuğu buraya koyalım abi. Çocuğu da getirdik. Şöyle Gem of the Forest'ı birleştirdik. Aslında bir tane daha olsa Gem of the Forest'ı geliştirebiliriz. Şimdi abi hemen kendime bir sürü bir sürü yemek yapacağım. Çünkü yemeğim yok abi. Açlıktan öleceğim artık. Tamam güzel abi. Bunlarla sıra sıra bir sürü biftek yapacağım. Zaten bildiğiniz üzere bir biftek iki tane düz et koyuyorsunuz. Çok fazla yemek veriyor size. Evet bayağı bir yemek yaptım. Şu anda bandajım yok ama tuzak taktiğini zaten yapacağım. Gecenin bitmesine de az kaldı. O yüzden hemen hızlıca yola çıkalım ve son çocuğu kurtarmaya yola çıkalım. Umarım bir anda önüme yine geyik spawn olmaz. Şu an o kadar fazla yemeğim var ki. Bak ilk keseyi bile buradan zar zor alıyorum. Bayağı bir eşya doldurdum. Zaten bu trapleri dizeceğiz abi. Sonra traplere doğru ayıları çekeceğiz. Az önce yaptığımızın sadece ayı tuzaklı halini yapacağız. Ve bu arada 50. güne de geldik galiba. Tam olarak 50. güne gelmiş olmamız lazım. 99 güne de az kaldı. Şimdi hemen abi geldik buraya. Şimdi bak düzgün bir yere yapmamız gerekiyor bu ayı tuzağı işini. Şöyle ama bir dakika, bir tane ayı beni kovalıyor şu an. Ayı. Benden biraz uzak durur musun? Aynen. Bak şurada yapabiliriz aslında. Şurada bir tane ayı var ama önümüzde. O biraz sıkıntı yaratabilir bize. İlk önce o ayıyla deneriz diyecektim. Ayı bir anda üstümüze doğru gelmeye başladı. Ayı kardeş lütfen gider misin? Tamam gitti ayı kardeş. Ama buradaki ayılar saldırmaz değil mi? Tamam saldırmıyorlar. Şuraya bir yere yapacağım. Ve ayıların hepsini buraya doğru çekeceğim. Ayılar sıra sıra hasar yiyerek ölecekler. Ama bak bir tane daha ayı var işte. Yabancı ayı var. Yabancı ayı olmasa sıkıntı yok. Neyse koyalım abi bunları yavaş yavaş. Zaten bu tuzakları bildiğiniz üzere yeniden açabiliyorsunuz. Şöyle hepsini koyacağım abi. Benim bildiğim 6 tane koyunca oluyor ama ben ne olur ne olmaz. Şöyle bir 7 tane koyayım. Hatta 8 tane koyayım. Başka neyi de kullanacağım ki? Şöyle 8 tane koydum. Ayıyı şöyle kendime doğru çekiyorum. Ayı gel bakalım. Şöyle tuzakların hepsini yakalan. Şöyle bak. Aha direkt kestim burada. Abi 3 tane kullandım. 4'te ölüyormuş burada. 4 tane yetiyormuş. Sonra bu tuzakları yeniden ayarlıyorsunuz. Görün yeniden açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra çok kolay. Aslında 4 tane tuzakla da yapabiliyormuşuz.
Patlamıştı arkadaşlar.
Şimdi yemeğimizi yiyelim ve ayıları sıra sıra çekmeye başlayalım.
Şimdi 1 milyon paramız var.
Ayılar gelin bakalım. Ama bir tane gelseniz daha iyi olur.
Bir tane şeyden alalım yani çoktudan.
Aynen teker teker gelin böyle. Hemen şuraya geldik abi bak. Ayıların hepsi bir anda dead. Gördünüz mü? Hop direkt öldü. Mükemmel bir şey ya. Vallahi mükemmel bir şey.
Arkadaşlar
Hatta bir şey mi? Silahla kesmekten daha hızlı bile olabilir. Asıl son çocuğu böyle tuzakla kesmek bayağı bir mantıklı. Şöyle gelin abi. Gelin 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 gelin. Ama bir dakika dörtlü gelmeyin.
bir son bir kez deneyeceğim, ondan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Şimdi dörtlü gelsem keser miyim? Yani yarısını keserim gibi. Şöyle vurdum tamam mı? Bir tanesini kestim.
Çünkü
Oo çok sıkıntı bir dakika. Şöyle biraz kaçmam lazım. Şöyle diğerleri ölmedi. Tamam herhalde giderler buradan.
arkadaşlar işim var.
Artık beni buraya kadar kovalamayın ama ya. Artık base'inize dönün. Bak başka ayı saldırıyor bu sefer de ya.
Televizyon izleyeceğim biraz. Canım sıkıldı.
Vallahi ağlayacağım. Git. Git ayı git. Beni bırak. Peşimi bırak. Bak bir de başka ayı çıktı. Abi hayır. Ölmem. Umarım ölmem. Umarım ölmem. Abi ölürsem çok kötü olur. Ölürsem bütün emeklerim boşa gider. Hayır. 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 Bandaj lazım bana. Abi bana bir yerden bandaj lazım. Ben nereden bandaj bulacağım bilmiyorum. Lütfen gider misiniz? Lütfen gider misiniz? Artık ayılar gidin ama. Bak başka ayı saldırıyor bu sefer de. Abi yeter.
Bu ne? Her yerden ayı geliyor, kurt geliyor. Ben yemeği yiyeyim de belki canım falan dolar. Abi benim bandaj bulmam lazım. Bana acilen bandaj lazım. Kurt saldırıyor, o saldırıyor, bu saldırıyor. Gelin abi gelin. Hepiniz gelin. Bu gece bir de saldırı olacakmış bize. Oho, ben ayıları kestikten sonra bir de saldırıyla uğraşacağım. Bir de gece olduğu için artık yaratık gelecek. Bir de benim bildiğim kurt bu gece aç. Benim her türlü base'e gitmem lazım ve ben her türlü ölebilirim bu arada. Bir şey diyeyim mi? Şu an işim çok zor. İnanılmaz zor. Bir yerden bandaj bulmam lazım. Nereden bulacağım onu da bilmiyorum. Bandaj bulmam şu an imkansız gibi. Base'de de %90 ölürüm. Acaba burada falan mı saklansam? Bir şey diyeyim mi? En mantıklısı burada saklanmak bence. Şurada saklansam ölür müyüm? Ölmem herhalde. Dur bekle. Şuraya geleceğim abi. Kek var burada. Tamam, şu keki yiyelim, canımız dolsun en azından. Ben bu geceyi burada geçireceğim abi. Çünkü base'e gidersem base'de öleceğim. Dışarıda gezmeye devam edersem kurt koşuyor bildiğiniz üzere. Kurt koşup öldürecek. Ama burada beni öldüremez. Tamam, bandaj da buldum abi. Şu an sadece böyle bekleyeceğim. Zaten kurtlar yanımda da spawn olamıyor. Gördüğünüz gibi aşağıda spawn oldu. Bu geceyi böyle geçireceğim. Evet abi, ve sonunda uzun bir bekleyişin ardından sabah oldu. Hemen ayıları kesmeye devam edebiliriz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz ama bizim base'de bu arada bir sürü bir sürü adam var. Onları kesmem gerekiyor. Yandan da birileri sıkıyor. Beni bir bırakın ya. Lütfen beni bir bırakın. Şimdi gideceğim abi, şuradaki tuzakları yeniden açacağım ve ayıları bir daha keseceğim. Zaten iki tanesini kestik. Son 4 tane falan kaldı. Bu arada bu tuzaklara sakın kendiniz yanlışlıkla basmayın. Eğer basarsanız gizli başarımı açmış olursunuz ama yani basarsanız ölürsünüz. Bildiğiniz üzere eğer ayı tuzaklarına ölürseniz gizli başarımı yapıyorsunuz ama bu videoda onu yapmayacağız abi. Bu videoda biz silah kullanmadan oyunu bitirmek amacımız. Hemen şu ayıları kesmeye devam edelim. Gelin abi şuraya, gel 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 gel, hemen ölün abi. Zaten birinin canı yarı kalmış ama bir dakika, ben bunu nasıl keseceğim? Diğer tuzaklar boşa gitti, ben bunu kesemem. Ben bunu kesemem, kaçacağım tabii ki de. Artık base'ine gidecek mi bu ayı ya? Beni nereye kadar kovalayacak? Şu an köşeye sıkıştım burada. Git artık. Abi vallahi gitmiyor. Bunların normalde base'ine dönmesi lazım uzaklaşınca. Artık gidiyor mu? Tamam, gitmesi lazım birazdan. Hemen ben gideceğim, tuzaklarımı bir daha açacağım. Yanlışlıkla et yedim bu arada. Tuzak koyacağım diye yanlışlıkla ete bastım. Tamam, hemen şunları koyduk abi. Yeniden tuzaklarımız hazır. Ama umarım donmam bu arada. Galiba donacağım. Bir şey mi? Donarsam çok büyük sıkıntı. Dur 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 dur, hemen şunu kesmem lazım. Gel abi ayı kardeş. Donarsam beni keser çünkü bunlar. Koşamayacağımdan dolayı. Tamam, ayıyı kestik abi. Hemen yeniden tuzakları açalım. Hızlı bir şekilde yapmam gerekiyor bunu. Acelem var biraz. Hemen abi çabuk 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 gelin ayılar, gelin ayılar. Zaten birinin canı yarım olması lazım. Senin mi canın yarımdı? Galiba senin canın yarımdı. Hemen seni keseyim buradan, hemen yeniden tuzakları açacağız. Gel abi, öldü mü? Tamam öldü. Hatta kürkü çıktı. Kürkü de alırız, takasta kullanırız. Hemen abi tuzakları yeniden açıyoruz. Açtık mı tuzağı? Tamam açtık abi. Hepsini açtım herhalde. Aha donmadım burada. Tam donmanın ucunda kaldım. Tamam hemen şu son ayıyı da çekelim ve ardından çocuğu kurtaralım. Gel abi ayı kardeş buraya. Zaten baksana bir sürü et var bu arada. Bu etleri alırız bu arada. Yemek lazım bana. Gerçi yemek lazım olmaz ya. Hemen kestik bunu da ve bir tane daha ayı kürkü çıktı. Şu an burada bir dakika, anahtar nerede? Anahtar aha burada, tamam.
Arkadaşlar şimdi 145.
Anahtarı bulduk.
aydayız.
Hemen gidelim çocuğu kurtaralım. Umarım yanında en iyi sandıktan bir tane daha vardır. Oradan bir en iyi zırhı çıkarırsak mükemmel olur diyecektim. Aynen kötü sandıktan varmış yanında. Keşke en iyi sandıktan olsaydı. Bundan da geliyor. Tüfek geldi ama tüfek alamıyoruz bildiğiniz üzere. Kurallarımıza aykırı. Hemen şu yemeğimizi yiyelim. O etlerin hepsini alacağım bu arada. O etlerin hepsi bana lazım. Sonuçta yemeğe ihtiyacım var. Hatta şöyle biftekleri falan almaya dikkat edeyim. Çünkü biftek dışı ne koyduğum önemsiz. Bu arada bu tuzakları isterseniz çekişle geri alabilirsiniz. Ama ben direkt hiç uğraşmadım. Yani bütün tuzaklarımı burada harcadım. Eğer son çocuğa saklarsanız zaten çok bir ihtiyacınız kalmıyor. Tamam hemen base'e dönebiliriz. Ama base'de de şu an saldırganlar vardı. Bir de onlarla uğraşacağız. Ama sıkıntı yok. Onları da hallederiz. Zaten kaldı şurada kaç gün? Bir 4 gece falan kaldı. Aa burada baykuş geldi. Bir dakika. Abi baykuş geldi. Dur.
Şu baykuşu hemen susturalım abi. Baykuş gider misin lütfen? Baykuş, baykuş gider misin? Şu beri yiyelim, hemen base'e koşacağım ama base de güvenli değil ki. Baykuştan kaçıyoruz, daha tehlikeli yere gidiyoruz. Herhalde base'e geldik abi. Dur bakayım bizim base ne alemde? Oo, tokmaklar var. Baykuş herhalde base'e saldıramıyorsundur yani.
Video bu kadardı arkadaşlar.
Gözler çıkıyor ama base'lere saldırabiliyorsa artık yeter yani. Tamam, saldıramıyor saldıramıyor, güzel.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Uçtu hemen.
Dın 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 dın.
Okçular falan şu an piyasada yok abi. Hemen şunları keselim. Mızrakla zaten bunları kesmesi aşırı kolay. Tamam.